Ben Ejder YouTube. Haftanın ilk günü olmasıyla birlikte pazartesi biyolojik silah kostümüyle bu karakteri oynamaktayız. Hayabusa global olarak. Bakalım neler yapacağız. 2210 maç 61 oranla göreve hazır Hayabusa diyelim ve başlayalım. Evet dostlar, işimiz gerçekten çok zor. Bizim takım Zairot, Akai, Leslie, Vexana ve ben Hayabusa almamla birlikte rakip Harley, Mia, Johnson, Vale, Gatotkaca. Evet, ben hangi birine bunlardan odaklanayım ve hangi birini rahatlıkla keseyim. Oyunumuz başladı. İlk olarak ilk hamlemizi açıyoruz. Hayalet Şuriken. Ardından ayakkabımızı alıyoruz ve sizlere yok edici build'imden bahsedeyim. Mükemmel bir yok edici build'i. Hem kritik, hem zırh delme, hem saldırı. Yani çok güzel bir build. Amacımız ilk item olarak Yedi Deniz'in kılıcını almak. Yedi Deniz'in kılıcını almamızla birlikte rakip tank da olsa güzel bir büyük ölçüde hasar yiyecektir. <laughs> Ne yapıyor? Oo, çalıyordu. Bak onu beklemiyordum. Bir tane bekliyordum ben. Oğlum siz her yerden saldırıyorsunuz buraya lan. Ben bunun cezasını ödetmez miyim? Ödettim. Bu arada MS girdi. Dikkatli olmam lazım. Ansızın MS girebiliyor. Abi bunu almamız daha önemli. Buraya gelmeyeceklerdir onlar. Bak görürsünüz. Alalım bunu erkenden. Bak dedim abi. Şimdi burada kalabalığız ya. Hatta ben hiç pençe falan atmayayım, tamam mı? Yukarı gideyim. Gel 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 gel. Kırmızıyı almayacağım. Kırmızı her zaman en son almaya bakın arkadaşlar. Vurun. Vurun kafalarına. Vurun. Yakaladık bunu. Oy, misillemeyi açtı lan, köpeğe bak. Oy güzel güzel. Teşekkür ederim Hasan kardeşim. Canımsın. Teşekkür ederim. Oğlum çalmaya gerçekten yeltendin mi sen? Böyle bir şey yaptın. Farkındasın değil mi? Zayrot. Bir daha yapma lütfen. Bir daha yapma kardeşim. Biz sizin hayatınızı kurtarmak için canımızı hiçe saymışız. O akıncı yiğitlerinden birisiyiz derken o can ne? Dur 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 dur. Sen base atıyor musun? Atmıyorsun. Ah be. Atıyorsun. Ama işte başka tarafta güvenli yerde atıyormuşsun. Hiç sorun değil. Aşağıya gelmeyeceğim tabii ki. O adam şu an bir şey yapamaz. Tek başına girdi oraya kule altı. Sen dal kankam benim. Oy adama bak be. Oğlum siz nasıl bir takımsınız? Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Az kaldı. Farkındaysanız şu ana kadar 4 level olmam lazımdı ve neden olmadım? Takıma yardım edebilmek için fedakarlıklar her zaman çok önemlidir. Bunu unutmayın. Mavi aldığım zaman bir sonrakinde, hatta 7 denizin kılıcını aldığım zaman çok aktif bir şekilde oynayacağımdan emin olabilirsiniz.
Şöyle minyon kaçırmadan alalım. Mavimizi alalım. Kaplumbağaya gidelim. En son kırmızıyı alalım ki kırmızının etkisi bizde daha uzun süreli kalsın. Ve kırmızıya gerçekten çok ihtiyacımız var. Rakibi tekleyemezsek onlar bizi tekler. Dostum gel. Oranı attım ben. 2210 dedim. 61 oranım var dedim. Ne yapıyorsunuz oğlum? Gel kanka, mavileri var. Gel gel gel, mavileri var. Onlar kaplumbağayı tercih ettiler. Ben onların mavilerini çalmayı tercih ediyorum tabii ki. Gel kardeşim benim. Geri çekil diye bir şey yok bizde. Alacağız bunları. Hemen hemen aklını yiyeyim ben bunun. Ya kardeşim benim. Güzel bir ulti tabii ki çalacağım. Hiç acımam. Hiç acımam. Sen de bana acımazsın. Anladım. Ama şöyle bir şey yapmam lazımdı. Özelliklerini kullandılar. Mia da orada özelliğini kullandı. Benim için orada fedakarlık yaptığını zannetti. Ama bilmiyordu zaten ben ölecektim. Ben sadece orada adamı tutmak istedim. Ve takıma güzel bir kill kazandırdım. Benim ölmem hiç sorun değil. Takımım ayaklansın. Çünkü burada ben sonuna kadar iş yapamam. Rakipler gördünüz. Bayağı tankımsı karakter. Stun vuran karakterler. Tek atan karakterler. Yani benim takımı yükseltmem her şeyden daha önemlidir. Ve şu an orada olmam lazım. Ve çok güzel bir karar. Ama bir şey yapamayacağım. Ultisini falan atsın. Attı. Güzel. Ultisini aldım. Gördünüz. Amacımız bunlar olsun. Adamın yeteneklerini falan kullanmalarını sağlayalım ki her türlü üstünlüğü elde edelim. Siz siz olun. Herhangi bir karakterde oynarken adamın en büyük yeteneklerini kullanmasını sağlayın. Ama boş yere kullansın. Az önce gördünüz. Boş yere bir şekilde üzerimizde kullandı. Ve artık 30 saniye sonra falan gelir galiba ultisi. Ben de kırmızıyı alıyorum. Yedi Deniz'in kılıcı. Evet, Yedi Deniz'in kılıcını çıkmama çok ama çok az kaldı. Hiç sorun değil abi. Maviyi alsın. Benim mavi işimi görmez ama mavi işte onun işini görür. Çok işini görür. Ultisi olmayan bir rakip her zaman basittir. Güzel bir şekilde midi alalım. Midi savunacak adam yok. O yüzden bir 10 tane falan vuralım. 10 tane vurursak 200 altın falan alacağız galiba. Hadi be 200 altın. Hadi o 200 altın 250 mi oluyor? Oluyor ki. Şöyle bir şey yaptım. Özelliklerini kullanmasını sağlıyordum. Az kalmıştı. Ultisini falan kullanıp dedim. Aha, 7 denizin kılıcına çıktım. Şimdi benim elimden kim kurtulabilir diyeceğim. Ama öncelikle bir mavi var burada. Adam mavi aldığı için buraya geç gelecektir. Ama rakibin mavisi hemen güzel bir şekilde erken çıktığı için benim için büyük bir avantajdır bu.
Aşağıda Mia var. Mia'yı hemen bir alalım abi. Mia nereye kaçıyorsun kanka? Öldün. Hemen ben buradan rahatlıkla çıkarım. Arkamda rakip yoktu zaten. Doğru hatırlamışım. Dostum, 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 dostum. Sağa sola sıkma. Dikkat et. Şimdi bana diyecekler niye gelmiyorsun ortaya? Tabii bilmeyen rakipler bunu diyecek. Ama şu an bence hepsi biliyor yani. Ve aynı zamanda takımımız da biliyor. Abi alalım. Adamsınız oğlum siz. Her şeyin zamanını falan çok iyi biliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Pazar pazar adamlara denk geldik. Veletlere denk gelmektense. Veil'i bekleyeceğiz tabii ki. Veil burada her an görüyorsunuz. Özelliğini atmasını sağlıyorum ama rakip gerçekten çok safe oynuyor. İşini iyi biliyor. Takip ediyorlar. Ama bizim takım da öyle. Gerçekten çok memnun oluyorum. Abi şu an Leste'ye gitmem lazım. Leste'ye bir araba çarpması demek, ölmesi demek. Hatta ölüyor şu an. Hayır, gank yedi ama hiç sorun değil kardeşim, sen sakin ol. Ben geldim, tamam mı? Ben geldim. Sen keyfine bak kanka. O adam kaçamadan aha bak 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 bak. İntikamını aldım. Aldım dostum. Sakin ol lütfen. Bak sakin ol lütfen. Şimdi sıra sende. Sen bakalım ne yapacaksın. Buradaydı, buradaydı. Hemen buraya bakıyorum. Gitmiş. Çok hızlı bir şekilde base atmışsın. Korkaklıkla sınır tanıyamayan bir Mia gördüm önümde. Güzel, minyonları falan hiç kaçırmayalım. Şimdi çıkmamız gereken item. Avcı darbesi, çıkalım ki hızımızı hız katalım ve az önce Mia'yı yakalayamamıştık ve o olsaydı yakalardık. Abi kusura bakma, sen altınsın biliyorum. Aa, MS girdi. Az yardım etmek. Lan oğlum MS giriyor. Dikkatli olmam lazım. Güzel güzel. Burayı da aldık. Siz siz olun. Her zaman hasarınıza güvenin. Şu an hasarıma güveniyorum. Tankı bile keser çıkarım diyorum. Sen ne yapıyorsun burada dostum benim? Geç kaldım her neyse. Bana özelliği falan atacak mısın? Aha, avcı darbesini çıktım. Hayır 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 hayır, bunu yapacağını biliyordum. Sen kralsın. Sen kralsın dostum. Bir sonraki girişimde onu döveceğim ama yukarı gitmem lazım. Mutlaka o minyon dalgasını durduracak bir baba yiğit falan gelecektir buraya. Hadi. Nerede bunlar? Şu an yoklar. Güzel bir şekilde alalım burayı. Ultiyi de buraya atacağım. Yani gerekiyor arkadaşlar. Gerekiyor. Bu böyle fedakarlıklar arada yapmak gerekiyor ki kuleye kadar minyonu itikleyelim. Ve arka taraftan aman Allah'ım. Hemen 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 onu çarpmasını sağlamam lazım. Çok büyük tehlikeydi o. Güzel. Tamam. Abi uy, her şeylerini kullanıyorlar derken bunu görmedim. Her şeylerini kullandılar neredeyse. Çok az kaldı. Ultim olsa işini bitirmiştim ama yine bence gerek kalmayacak gibi. Şöyle ben yine önlemimi alayım. O ışınlanacak falan. Tamam kanka, ışınlandın sen ama benim elimden kim kurtaracak seni derken. Güzel bir şekilde Zyrot yine kill çalma becerisini kullanarak orada takıma... <laughs> Ya abicim sen niye kill çalmaya çalışıyorsun?
Veli yakalayan bir Hayabusa görüyoruz. Çok güzel bir şekilde şöyle ölmüş gibi yaptığı halde olmadı. Olmadı, ultisi var. Hemen düşündüm ve geri çıktım. Hasan'cığım çok teşekkür ederim. Sonuna kadar oynuyorsun. Kralsın ya sen. Abi takımda hiç kimseyi tanımıyorum. Tek girdim ve gerçekten çok güzel bir takıma denk gelmişim anlaşılan. Ve beni bilmiyorlar, tanımıyorlar. Yani Ejder YouTube oldum.
Ayhan ruhsat arabada mı?
Evet. Şöyle hemen güzel bir şekilde aman yarabbi, burada biri var. Yukarı doğru gidelim. Görüşümüzü alalım. Hemen yapışalım abi adama. Şansımı deneyeceğim tabii ki. Hop. Hemen kaçmam lazım. Kaçamadık. İşte öldük. Olmadı. Adamın çıktığı itemlere bakmamız lazımdı. Böyle bir hata yaptık. Normal şartlarda rahat bir şekilde gafil avlardık orada. Hasarımız çok yüksekti. Ama dur bakalım. Güzel bir şekilde rakip de hata yaptı orada. Aman Allah'ım. Rakibin hata yapmasıyla birlikte bizim takım hepsinin içinden geçiyor ve Vexan'ımız arka planda ne güzel çalışıyor. Aman Allah'ım. Evet, rakip hepsi öldü. Benim sayemde tabii ki fedakarlıklar görüyorsunuz. Bazen hep kazanmakla değil kaybetmekle de oluyor. O zaman hata yaptığımı düşünüyordum ama çok büyük bir fedakarlık yapmışım demek ki. Abi Gatot Koca çıktı iteme bak. Ölümsüzlüğü çıkmış. Gatot Koca'ya artık umudumu kestim ben Gatot Koca'dan. Onu kesmek istiyordum. Adam zaten az ölmüş. 6 kere. Diğerlerine bakarsanız bakın görüyorsunuz. Mia da 6 kere. Harley 3 kere. Yani bence kesmeyelim artık. Yeterli bu kadar. 10 kere falan ölmüş olsaydı keserdik. Beleş derdik böyle ne güzel. Oh mis beleş kill'den yani güzel güzel kasarız falan derdik de sen çok büyük bir hata yaptın. Neredesin? Oy. Şimdiki itemimiz biliyorsunuz kritik vurabilen bir item. Bu item Vahşi Savaşçının Öfkesi. Bunu almamız lazım. Neden? Artık Harley Marley bana karışamaz. Geldiğim an tek atar çıkarım. Hızlı bir şekilde almam lazım. Ormana tabii ki devam ediyorum. Takımımız iki katı önde de olsa vazgeçmiyorum hayallerimden, planlarımdan. Arabamız çok büyük bir hata yapacak. Anladım ben. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. Dönmedi. Oraya çarpmayı tercih ettim. Dedim buraya çarparsın sen ama benim canımı az gören rakip böyle bir şey yapması lazımdı. Amacımız Harley. Harley mutlaka gelecektir desteğe. Beklemekteyiz. Nerede bu demekteyiz ve nerede bu? At özelliğini adamsın, bir tanesini attı.
Güzel bir şey. Orada çok oyalanmayın diyelim. Çünkü neden? Rakip her zaman savunmakta daha tehlikelidir. Yani rakibi savunurken gördüğünüz zaman ellemeyin abi. Rakip hata yaptığı zaman ellerseniz oyunu bitirirsiniz, kazanırsınız zaten. 2-2-4 ile çok safe bir şekilde takımımı ne kadar ileri taşıdığımı gördünüz. Ya kanka sen gerçekten tek başına. Sen tek başına. Oğlum tek başınasın. Aa. Aman Allah'ım. Buna da ölmem yani. Umarım. Yani güzel. Araba niye öyle bir hata yaptı hiç bilmiyorum. Beni bilmiyor ki ben sürekli kasan bir kişiyim. Yani oyun tam gidecek olsa benim ellerimde kurtulacak oyun. Oyunun kaderi şu an benim ellerimde. Ben son kozum. Aman Allah'ım, sen nereden çıkıyorsun o çalıların arasından? Neden ses etmeden çıkıyorsun? Ve neden gözüm bende? En az ölen ben olduğum için mi acaba? Tabii ki öyleydi. Ve şu an en çok ölenlerden birisi oldum. 3-2-4 giderken 10'a 1 6'ya giden Dyrroth'umuz var. Güzel. Gittin Dyrroth. Ama bence artık bir yere kadar. Nazar değdi sana ve kesemedin. O adam ölümsüzlük almış ya. İşte sen ne yapabilirsin? Bir şey yapamazdın. Hey be kardeşim. Küçük lordu, mini lordu saldı rakiplerin üzerine. Çat çat vuruyordu. Hadi hadi. Oy, bir tane daha indirdi. Ne oldu? Hiç bilmiyorum. Johnson sövüyormuş. Yani reportlayacağız tabii ki abi. Böyle bir şey iddia ediliyor. Bunun şeyi yok yani. Repleyeceğim.
Nasıl burada olabilir?
Kanka sana öyle bir ulti atmak istiyorum ki. Şöyle bir kırmızıya bakalım ya. Kanka gel. Özel itemimiz de çıktı. Çok güzel bir şekilde orayı aldım. Bakalım bir. Dikkatli olalım. Peşimde adam var. Ben neden olduğunu biliyorum gayet. Hemen kaçarım geldiğin yönden. Sen bana yetişemezsin zaten kardeşim. İstediğin kadar uğraş. Benim özelliğim yine var. Senin özelliğini alır. Sonra gelirim seni keserim çocuğum. Sen yeter ki gel üzerime.
Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır.
Burada bir mavi var. Ve ben bu maviyi aldım. Ardından gittim Gatotkaca için şöyle güzel bir hasarda bulundum. Öldüremeyebilirim. Çünkü Gatotokaca'nın çok büyük bir ani hasarı var. Ve misilemeyi çok zamansız açtığı için orada tekrar devam edemedim. Çıkmam lazım. O adamların gözü bende. Bende abi. Benden başkasını görmüyorlar. Şunlara bak ya. Yemin ediyorum ayıp ya dostum. Ne? Lan gidin Dyrroth'u saldırın. Bu fokus neyin nesi? 3, 4, 5. KB'yi sövüyor. Ya abicim boş yapmayın ya. Şunları mutelemek istiyorum.
Allah'a havale et kardeşim. Reportlayın yok. Böyle reportlayın. VS en doğrusunu sen dedin kardeşim. Saklanan bir Chiron görüyorum burada. <laughs> Arabayı torşladı. Güzel. Hoşuma gitti. Lord'dalar der. Çok kötü bir şekilde dalmasına rağmen orada güzel bir hamleyle 2'de 2 attı. Ve Lord'u bizim takımımıza kazandırdı. Ama araba geliyor, her an çalabilir. Yanlış çarptı. Araba işte böyle mal mal oynarsan çalamazsın. Arkadaşlar biz umutsuzluğu aldığımız zaman o zaman tanklar bizim karşımıza duramayacaklar. Bunu gayet iyi biliyorsunuz. Şu anki timimiz umutsuzluktur. Umutsuzluğu aldığımız zaman artık bunun da içinden rahat bir şekilde geçeceğizdir. Şimdi ben burada ölümsüz olmayan bir adam görüyorum. Özelliğini atmadı. Neden bilmiyorum. Yine atmadı. Özelliği yok galiba. Şimdi var. Ben biliyorum artık. Güzel bir şekilde özelliğini aldım. Hop abi çok güzel olacaktı öldürseydin. Neyse ben de o kanka, sen merak etme. Sen merak etme. O adam içimize kadar geldi. Ölmek istiyorum ben abi dedi. Sonra Veil kanka seni hiç kesemedik. Artık vakti geldi ha. Lan bir ultime bakarsın. Gelmiyorsun ama işte. Çok safe oynuyorsunuz ya. Çok safe oynadığınız için ben bir şey yapamıyorum. Bunda çok haklısınız. Oyun bitti ya. Niye bu kadar erken bitti? Neyse, her gün video gelmeye devam edecektir. Mystic Ligi'nde Hayabusa böyle çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz sizler de. İtemlerimizi görüyorsunuz. Umutsuzluğu çıkamadık itemlerimizden. Güzel bir takımdı. Tebrik ediyoruz 16-3-7 giden kardeşimizi. Rakipten de 5-5-6 olan Harley. Onu da tebrik ediyoruz. Ama o daha yanlıştı. Gidip de Dyrroth'a odaklanabilirdi. Ve Dyrroth da en son zaten aldığı büyü savunmasını o zamana kadar düşürebilirdi. Ben kararlıydım, istikrarlıydım takımımı yükseltmekte ve yükselttim de ve 36'ya 21 bir şekilde takımımı ayakta tuttum ve güzel bir şekilde zafer kazandık. Yani kazanan Ejder'in takımı olmuş oldu. Hiç tanımadığım insanları bu şekilde oynadık, yükselttik ve kazandırdık. Hadi bakalım Ejder kaçar. Bay bay. Her gün video gelmeye devam edecektir. Gelmediği zaman zaten anlıyorsunuzdur. Instagram'dan biz hikaye atmıyoruz. Aynı zamanda Discord'dan da haber etmiyoruz.